Merhaba gençler, dersimize hoş geldiniz. Bugün dersimizde hacimce yüzde derişim ve ppm kavramlarını öğreneceğiz. Evet gençler, biz bir önceki dersimizde kütlece yüzde derişim nedir, hesabı nasıl yapılır bunları öğrenmiştik. O yüzden mutlaka bu dersten önce o ilk derste yaptığımız kütlece yüzde derişim konusunu öğrenin. Daha sonra PDF'lerimizi çıktı alın ve ondan sonra gençler bu dersimizi öğrenmeye başlayın. Eğer hazırsanız hemen dersimize başlayalım. Evet gençler, şimdi başlığımız hacimce yüzde derişim. Bir kere hacimce yüzde derişim gençler sıvı sıvı karışımlarda kullanılan bir derişim birimidir. Mesela ne bileyim alkollü su, sirke gibi bu tarz sıvı sıvı karışımlarda kullandığımız bir derişim birimidir gençler. Yüzde V ile gençler ifade ediyoruz. Anlamı şu, yani 1 litrelik bir karışımda çözünen maddenin, çözünen sıvının hacimce olarak yüzde miktarını biz hacimce yüzde derişim diyoruz gençler. Ne demek bu? Diyelim ki hacimce %30'luk bir karışım varsa elimizde, buradan şunu anlayacağız. Eğer çözeltimiz 100 mililitre ise içerisinde çözünen madde alkol olsun. Alkolün hacmi kaç oluyor? 30 oluyor. Suyun hacmi kaç oluyor? 70 oluyor. Aslında sevgili gençler, yani normalde hacim korunumu diye bir şey yoktur. Normalde 70 mililitre artı 30 mililitre topladığınız zaman normalde 100 mililitre yapmaz. Ama biz bu meydana gelen çok az bir hacim kaybını yok varsayıyoruz gençler. O yüzden aslında yani toplam kütle korunur, toplam hacim korunmaz. Ama çoğu kez gençler buradaki hacimdeki bu küçük değişimi de ihmal ediyoruz, bilginiz olsun gençler. Başka diyor ki örneğin alkol su karışımında kolonya üzerinde geçer bazen ne yazar? 80 derece yazar. Peki bunun anlamı ne? Yani elimizde 100 mililitrelik bir kolonya varsa bunun içerisinde yaklaşık 80 mililitre alkol bulunur. Bunun anlamı da bu. Yani ne bileyim hani bazen yazar 70 derece falan da yazar. Mesela 70 derece olsa bunun anlamı nedir? 100 mililitrelik bir kolonya varsa içerisinde 70 mililitre alkol olduğu anlamı taşır gençler. Başka peki formül yardımıyla biz bunu nasıl hesaplayacağız? Hacimce yüzde derişim eşittir diyeceksiniz gençler. Çözünen maddenin hacmini alacaksınız. Toplam hacme bölüp bir de çarpı 100 yaptığınız zaman hacimce yüzde derişimi de hesaplamış olacaksınız gençler. Şimdi gelin bununla ilgili sorular çözmeye. Diyor ki hacimce %40'lık alkollü su çözeltisi hazırlamak için 240 mililitre alkol kaç mililitre suyun içerisinde çözülmesi gerekiyor? Hacim azalmasını yok varsayın diyor. Çünkü niye? İşte söylediğimiz gibi yani aslında hacim korunumu diye bir şey yoktur. Sıvılar birbiri içerisinde çözündüğü zaman toplam hacimleri iki sıvının hacimleri toplamına eşit olmaz. O yüzden buradaki hacim azalmasını genellikle yok varsayarız gençler. Peki nasıl hesaplayacağız? Formülümüz neydi? Yüzde hacim eşittir. Çözünen madde. Kim burada çözünen madde? Alkolün hacmi Bölü çözeltinin hacmi çarpı 100. İşte bunu hesaplayacaksınız. Hesaplayalım. 40 eşittir yazdınız. Alkolümüz 240 olarak verilmiş. Buraya 240 yazdınız. Suyu istiyor. O zaman bu paydaya 240 artı su yazıyorum. X diyelim çarpı 100. İşte bu şekilde hesaplayacağız. Eğer sadeleştirme yaparsanız şunlar gider. Burası 6 olur. Buradan 600 eşittir 240 artı x'ten bunu böyle karşıya attığınız zaman x eşittir 360 gelir. Cevabımız Denizli şıkkı olmuş oldu. Evet gençler, şimdi sorumuz şöyle. Diyor ki hacimce %30'luk 120 mililitre eter suda, eter su karışımına 30 mililitre daha eter ekleniyor. Karışımın hacimce yüzde kaçlık olacağını bizden istiyor gençler. Şimdi hatırlayalım. Şimdi yani biz daha önceki dersimizde öğrenmiştik. Bir karışımın toplam miktarı verildiği zaman bir de onun yüzde miktarını verdiği zaman bu toplam miktarının yüzde miktarını aldığınız zaman bu size çözünen madde miktarını veriyordu. O yüzden burada da böyle yapacağız. Bakın toplamı 120 idi. Şimdi 120'nin ne yapacağım ben? %30'unu alacağım. O zaman 30 bölü 100 yaptınız. Alıyorum. Sıfırlar gider. Buradan kaç geldi? Buradan 36 mililitre geldi. Bu işte senin çözünen madden oluyor. Senin çözünen madde kim burada? Eter. Bu eterin miktarı olmuş oluyor. Toplamı 120 olduğuna göre 120'den 36'yı çıkarttığınız zaman geriye kaç kalır? Tabii ki de 84 kalır. Bu da senin suyun miktarı olmuş oluyor. Şimdi bunun üzerine 30 mililitre daha eter ekliyoruz. Ekleyelim. Artı 30 daha ekledim. O zaman eterin toplam miktarı kaç oldu eklediğiniz zaman? 66 mililitre eter olmuş oldu. Bakın bunu buldum. Yani suyumuz da aynı. Bizden ne istiyor? Hacimce yüzde kaçlık olur diyor. O zaman hesaplayalım. Yüzde V eşittir yazdınız. Çözünen eterdir burada. 66 bölü 66 artı 84 çarpı 100. İşte bu şekilde hesaplayacağız. O zaman burası ne olur? 66 bölü burası 150 olur. 150 çarpı 100'den eğer sadeleştirirseniz sıfırlar gider. Böl 5'e 2, böl 5'e 3, bu da gider. Burası 22 olur. Çarptığı zaman buradan kaç gelir? Tabii ki de 44 gelir. Cevabımız Denizli şıkkı olmuş oldu. Bu şekilde yapıyorsunuz. Diğer sorumuz diyor ki kütlece %20'lik HNO3 karışımının yoğunluğu 1,5 olarak verilmiş. Bizden ne istiyor? Bu karışımın 300 mililitresinde kaç gram madde var? Bizden bunu istiyor. Şimdi soruya baktığınız zaman gençler burada bir hacimsel bir bilgi var. Bakın burası hacim bilgisi. Burada hacimsel bir bilgi var ama sorunun bu üstünde ise kütle bilgisi var. Şimdi hacimle kütle eğer beraber verilmiş ise orada gençler yoğunluk kavramı vardır. Yoğunluk ne işe yarar? Yoğunluk bir maddenin hacmini biliyorsan sana kütlesini buldurur veya bir maddenin kütlesini biliyorsan sana hacmini buldurur. Yoğunluk bu işe yarar. Şimdi kütlece %20'lik diyor. O zaman yazalım. %C eşittir %20 yazdınız. Bunu buraya yazıyorsunuz. Karışım bu. Karışımın yoğunluğu diyor.
Karışımın yoğunluğu da D çözelti yazıyorum. O da kaçmış? O da 1,5'muş. Onu buraya yazdınız. Başka? Bizden çözeltinin 300 metresi. Burada V çözelti yazdım. Buraya da 300 metre yazdım. Evet. Bizden ne istiyor? Kaç gram madde var? Bizden HNO3'ün gramını istiyor. Evet, sorumuz böyle. Şimdi baktığımız zaman değil mi? Bakın burası kütle. Şu da kütle ama şu hacim. Şimdi bizden kütle istiyorsa bizim oradaki hacmi kütleye çevirmemiz gerekiyor ilk başta ki hani soru ne yapsın, kütle üzerinden ilerlesin diye. Bakın şurada hacim var. Şu hacim benim çok işime yaramaz. O yüzden benim bunu kütleye çevirmem lazım. İşte hacmi kütleye neyle çeviriyorsunuz? Tabii ki de D eşittir M bölü V ile çevireceksiniz. Sizin burada yoğunluğunuz ne kadar? 1,5. O zaman 1,5 eşittir dersiniz. M bölü V'miz kaç? Burada 300. Yaptığınız zaman içler dışlar. Burada M kaç geldi? 450 geldi. Gram geldi. Peki sen burada neyi bulmuş oldun? Bakın bu çözeltinin hacmiydi. Bu da karışımın yoğunluğuydu. O zaman senin burada bulduğun çözeltinin kütlesi olmuş oldu. Sen burada çözeltinin kütlesini bulmuş oldun. Bizden ne istiyordu? Bizden çözünen maddenin gramını istiyor. O zaman ne yapacaksınız? Tabii ki de zaten şeyimiz de belli. Kütlece yüzde miktarımız da belli. O zaman kütlece yüzde miktarı eşittir diyeceksin. 20 eşittir dediniz. Çözünen madde kim burada? HNO3 değil mi? Onu X diyelim. Bölü. Karışımın toplam kütlesi de bakın burada bulduk az önce. 450 çarpı 100 yapacaksınız. Bu işlemleri eğer yaparsanız şunlar ne yapar? Gider. 5x eşittir 450 ise burada x tabii kaç gelir? 90 gelir. Bu şekilde yapıyor. O zaman cevabımız 90 olmuş oldu. Bu şekilde yapıyorsunuz. Evet gençler, şimdi sorumuz şöyle. Diyor ki 300 mililitre alkolde 80 gram tuzun çözülmesiyle hazırlanan karışımın kütlece yüzde derişimini istiyor. Hesaplayalım gençler o zaman. Nasıl hesaplayacağız? Bakın yine soruya baktığınız zaman yine sorunun içerisinde yine hacimsel bir değer var. Alkolün hacmini vermiş. Bir de 80 gram tuz diyor. Şimdi hacimle kütle beraber verilmiş ve bizden ne istiyor? Yine kütlece yüzde miktarını istiyor. O zaman senin bu hacmi kütleye çevirmen gerekiyor. Hemen yapalım. Bakın alkolün yoğunluğunu vermiş. Hacimden kütle yoğunlukla yapılır. Yapalım. D eşittir M bölü V yazdınız. Alkolün yoğunluğu 0,8 yazdınız buraya. Eşittir M bölü hacmi ise 300. Bunu böyle yazıyorsunuz. Çarptığınız zaman buradan alkolün kütlesi 240 gram gelir. Bakın bu alkolümüzün miktarı. Yazdık. Şimdi bunun içerisine 80 gram tuz atmışsın. O zaman hesaplayalım. Yüzde C eşittir dersiniz. Çözünen kaç olur burada? 80 olur değil mi? 80 bölü toplamı 240 artı 80'den 320 olur. Çarpı 100'den sadeleştirirseniz burada 4 kalıp böldüğünüz zaman buraya ne geldi? %25 geldi. O zaman cevabımız A şıkkı olmuş oldu sevgili gençler.
Bu sefer birinci kapta hacimce %40'lık bir alkollü su var. Değil mi? Bunun %50'sini alıyormuş. İkinci kapta da hacimce %25'lik bir alkollü su var. Bunlar karıştırılıyor. Bizden hacimce yüzde miktarı istiyor. Şimdi biz bunları nasıl yapmıştık? Karıştırma varsa gençler bizim kolay bir yöntemimiz vardı. Onu şurada göstereyim. Şurayı sileyim. Onu burada gösterelim. Eğer sorularda iki tane karışım birleştiriliyorsa denklemimiz neydi? Birinci karışımın yüzde miktarı çarpı birinci karışımın hacmi. İkincinin yüzde miktarı çarpı ikincinin hacmi. Bu böyle devam ediyor. Yüzde son çarpı V son. Hatırlayın biz bunu birinci dersimizde öğrenmiştik. Şimdi birinci karışım %40'lıkmış. Ama burayı çok iyi okuyun. %40'lık alkollü suyun %50'sini alıyor. Yani yarısını alıyor. Şimdi karışım %40'lık. Bakın bir karışımın yarısını alsam bile yüzde miktarı değişmez demiştim ben. Hatırlayın, bunu unutmayın. Bir karışımın yarısını alsanız bile onun yüzde miktarı değişmez. O zaman 40 yazdınız. Peki hacim ne kadar? Bakın 150 yazıyor. Ama ben bunun yarısını aldığım için artık ben buraya 75 yazmam gerekiyor. 75 yazdım artı. İkinci karışımın yüzde miktarı 25 çarpı. Peki bunun hacmi kaçtı? 50 yazdınız. Eşittir. Sonu bilmiyoruz. X. Peki V son ne oldu? 75, 50 daha 125 yaptı. Bakın bu şekilde kolay bir şekilde hesaplayabiliriz. Şimdi şurası bir sayı, burası da bir sayı, burası da bir sayı. Böl 25'e, şurayı bölersen 25'e burası 3 yapar. Böl 25'e 2, böl 25'e burası 5 yapar. O zaman burası 120 yaptı. 120 artı burası 50 eşittir 5x'ten 170 eşittir 5x'ten. Buraya x kaç geldi? Böldüğünüz zaman 170'i 5'e böl kaç yapar? 3. 34 yapar. Büyük ihtimal 34 yapar. Cevabımız bu şekilde 34 olmuş oldu. Evet gençler, hacimce yüzde derişim bu şekildeydi. Şimdi sıra geldi gençler diğer başlığımıza. Bakın burada kütle hacim yazıyor. Ama kütle hacim yüzdesi gençler artık yok programda. Bunu öğrenmenize gerek yok. Bunda işiniz yok. Ve son derişim birimimiz ppm gençler. Nedir ppm? Şimdi gençler bazen karışımlarda çözünen madde miktarı çok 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 az olabilir. Eser miktarda olabilir. Şimdi bu çözünen madde miktarını eğer yüzde olarak ifade etmeye kalkarsan çok virgüllü ve küçük sayılar ortaya çıkabilir. O yüzden ppm gençler, ppm derişim birimi işte bu çok küçük sayılardan kurtulmak için üretilmiş bir terimdir gençler. Peki anlamı nedir? Anlamı yine aslında diğerleriyle aynı mantıkta. Yine çözünen maddenin kütlesini alıyorsunuz. Çözünen maddenin kütlesini alıyorsunuz. Çözeltinin kütlesini yine bölüyorsunuz. Ama bu sefer bu oranı kaçla büyütüyoruz? Sayılar daha güzel tam sayılı çıksın diye bu sefer 10 üzeri 6 ile büyütüyorsunuz. Yani 1 milyonla büyütüyorsunuz. O yüzden ppm demek gençler milyonda bir kısım demek. Bilginiz olsun. Bir kez daha söylüyorum. Çözünen miktarının çok düşük olduğu karışımlarda yapılan hesaplamalarda kullanılır gençler. Peki bir ppm'in anlamı nedir? Anlamı şu gençler. Çözelti 1 litre veya 1 kilogram ise bunda çözünen maddenin miligram miktarıdır. Yani aslında ppm eşittir miligram bölü litre.
Veya miligram bölü kilogram demektir. Yani 1 litrede çözünen maddenin miligram miktarıdır gençler. Bu şekilde. Burada bir not var. Evet, peki ppm derişim birimi en çok nerede kullanılır? Mesela hazır sularda iyonların derişimi gençler ppm yani miligram bölü litre olarak ifade edilir. Mesela kalsiyum yazar üzerinde, hazır suyun üzerinde 0,25 miligram bölü litre yazar. İşte bu ppm demektir. Veya serumlarda gençler, serumlarda veya havuz suyunda bakın ppm şeklinde yine ifade ediliyor. Bu şekilde. Gelin buna ilgili örnek çözmeye. Dediğimiz gibi şu kısım kaldırıldı. Bu yok artık gençler. Böyle. Bu arada ppm ile yani TYT kısmında sadece bu şekilde yorumlar sorulabilir. İşlem kısımları AYT'de gençler. Ve şu soru 32'ye bakalım. Tabii bu sorumuz eski konularla ilgili bir soru. Yapalım isterseniz. Ne diyor? Kütlece %20'lik bir karışım var. Buna X tuzu ekleniyor. Eklenen X tuzunun kütlesi ve çözeltinin kütlesi verilmiştir diyor. Hangisi doğrudur? Bir kere gençler baktığınız zaman bakın ekleniyor. Bir kere ilk başta karışımı şurada kütlece %20'lik. Karışım ilk başta böyle, başlangıçta böyle. Tuz ekleniyor ve A'ya geldiğimiz zaman görüyor musunuz? Bakın tuz eklenmesine rağmen çözeltinin kütlesi, homojen kısmının kütlesi değişmiyor. Niye değişmiyor? Demek ki çözünme olmuyor. Peki çözünme niye olmuyor? Demek ki karışım doymuştur. O yüzden bir doğru mu? Bir doğru tabii ki de. 2, diyor ki B'deki karışım A'ya göre daha derişiktir. Ama gençler A'dan sonra hiç çözünme olmuyor. Dolayısıyla A ve B'de derişimler eşittir gençler. A ile B arasında şu 80'den 120 oluyor ya. Buradaki 40 gram madde çözünmüyor. Karışımın dibine çöküyor. Dolayısıyla A ve B'de karışımların derişimleri birbirine eşittir. Buradan 2 yanlış oldu. 3. Başlangıçta diyor 30 gram X tuzu bulunur diyor karışımda. Şimdi karışım ilk başta %20'lik. Bakın 80 gram eklemişiz, görüyor musunuz? 80 gram ekleyince karışımın toplam ağırlığı kaç gram oldu? 230 oldu. Şimdi 80 gram ekleyince 230 oluyorsa başlangıçta bu karışımın kütlesi 150 gramdır. Böyledir. Ve bu karışımda %20'lik olduğuna göre bunun %20'sini alırsanız, aldığımız zaman kaç gram gelir? Tabii ki de 30 gram çözünen gelir. O yüzden bu da doğru oldu. Diyor ki 120 gram X tuzu eklendiğinde 40 gramı çökmüş olarak bulunur diyor. Evet, bakın şurada karışım doyuyor. Sen 120 eklersen eklediğin bu 40 gram fazlalık karışımın dibine çöker. Bu da doğru oldu. O yüzden cevabımız E şıkkı 1, 3, 4 olmuş oldu sevgili gençler. Evet, bu şekilde gençler. Bu şekilde derişim birimlerini öğrenmiş olduk. Diğer dersimizde gençler koligatif özellikleri öğreneceğiz. Dersimiz bugün burada bitti. Hepinize iyi günler.